Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kendi hesaplarımızın birinde kutu açılımı yapacağız. yirmi üç Nisan'a özel bir video arkadaşlar. Bu videoyu hemen editledikten sonra koyacağım. Beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi kutularımızı açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar saçları da kestik. Ömer Başkan'ın da saçlarını kestik. Şimdi kutuları açacağız beraber. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Evet, şöyle Ömer Başkan'ı da gösterelim arkadaşlar. Saçlarını kestik. Böyle keltoş yaptık. Biraz daha havaları ısınana kadar saçları uzasın diye. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Kutuları açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım oranlarımız ne alemde. Destansı, gizemli, efsane oranımız düşük. Aksesuar oranımız var. Bakalım destekleyiciye gidelim gidelim gidelim. Şuraya hemen Landi'yi yazalım. Bu başka bir totem olsun. Gelelim şuradan. Yıldız puanıyla kostümü alalım. Ondan sonracığıma geçelim. Yukarıdan başlayalım. Burada zaten S T O'muz açıldı. Onu da almış olacağız. Ve ilk büyük kutuyla başlıyoruz arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Açtım. üç yüz dedi. üç dedi, bir şey vermedi. İlk karakterimiz S T O'yu almış bulunuyoruz. İlk karakterimiz S T O geldi. Kupa yolundaki savaşlarımız bitti. Aşağıda Silahşör Colt. Çok güzel bir kostümü var. Ben çok beğendim arkadaşlar. Silahşör Colt'u alalım. Şunu ben kendimi şuraları bir yere koyayım. Devam edelim. Buradan büyük kutuyla başlıyoruz. yirmi sekiz. İşte bu be. yirmi sekiz dedi. Parlıyor. Parlıyor. Yeah! Ruffs! Colonel Ruffs aldık. Yes be. Albay Ruffs'u çıkarttık arkadaşlar. Kromatik savaşçı. Albay Ruffs'umuzu çıkarttık. Savaşçı. Savaş kutusuna gidiyoruz. on iki dedi, bir şey vermedi. Yukarıda bir mega var. Sıradan gideceğiz arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Hadi oğlum. beş dedi. Bir şey vermedi. Şuradan yüz gold'umuzu aldık. Değil mi babacığım? Büyük kutumuzu açtık. yetmiş dokuz dedi. Bir şey vermedi. Bir tane daha savaş kutusunun gene bir şey yok. Bir büyük kutu daha geliyor arkadaşlar. elli iki dedi. Bir şey vermedi. Bir büyük kutu daha elli dedi. Gene bir şey vermedi. Şuradan Goldlarımızı aldık. Büyük kutumuza ya Allah bismillah dedik. altmış beş dedi. Bir şey vermedi arkadaşlar. Savaş kutusu yine bir şey yok. Hadi büyük kutu. Göster kendini diyoruz. elli dedi. Bir parıldama geldi. Bir parıldama geldi. Hadi oğlum. Aksesuar verdi ve yanına jeton katlayıcı armağan olarak verdi. Rozet paketimizi alalım. Jesse'nin yeşil aksesuarı çıktı. Rozeti çıktı. Hadi mega. Hadi mega. Hadi mega. beş dedi. üç yüz on iki gold verdi. Jeton katlayıcı da verir diye düşünüyorum. Vermedi. Hadi büyük kutu. Hadi büyük kutu. seksen altı dedi. Parlar mı? Bu sefer parlamadı. Bu elliyi kime verelim? Bu elliyi kime verelim? Kime verelim? Kime verelim? Ki, ki, kime verelim? Kime verelim? Kime verelim? Leon'a verelim. Leon'umuza verelim. Savaş kutusuyla devam ki arkadaşlar. Büyük kutu. Hadi paşam. yetmiş sekiz dedi, iki yazdı. Jeton katlayıcı verdi. Olsun, bize lazım olacak. Bir büyük kutu daha. üç dedi. Emzi bir şey vermedi. Şuradan elmasımızı alalım. Şuradan gold'umuzu alalım. Buradan gelelim büyük kutumuza. Devam ki altmış üç. Hadi oğlum. Vermedi. Savaş kutusu. Ömer Zeyd Bey kaçmak istedi. Ömer Zeyd'i uğurluyoruz arkadaşlar. Büyük kutu altmış bir dedi Trabzon, gönder gelsin, vermedi. Evet. Mega kutu geliyor. Mega kutu altı yaz bu sefer, hadi oğlum. beş yazdı. Bugün mega kutularda şanssız arkadaşlar. Bugün mega kutularda biraz şanssızız. Hadi büyük kutu. Sen gelirsin. Yaparsın. yüz beş dedi. yüz beş dedi. Leon'a verdi. Bo'ya verdi. Cin'e verdi. Bakalım ne kadar kutumuz kalmış. dört tane kutumuz kaldı. bir megamız var. Hadi mega, bu sefer sen altı yaz be. Hiçbir mega bu sefer bir şey vermedi. Hadi oğlum. beş yazdı gene. Gene beş yazdı. Yine beş yazdı. Bir şey vermedi ama jeton katlayıcı. dört yüz jeton katlayıcı yerde olsun. O da işimize yarar. Savaş kutusundan bir şey vermedi. Elmasımızı çektik. Büyük kutumuza bastık. elli dedi. Parlar mısın? Bir ihtimal parlamadı. Demin parlamıştı. Bir jeton katlayıcı daha geldi. Hadi kemik. elli dokuz dedi. Bir şey vermedi. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yeni karakterimiz oldu.
İki tane yeni karakterimiz. Colonel Ruffs geldi. S T U geldi. Ve aksesuar geldi. Bir de buraya aksesuar gelmiş. Anladığım kadarıyla şöyle yeni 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 yeni. Evet. dört üç kere falan parlattık galiba. yirmi üç Nisan'a güzel bir video oldu. Albay Ruffs'u aldık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.